Adım Fatih, soyadım Tümeçin. Ben depoya malzeme almaya gitmiştim. O esnada müşteriler çok fazla kalabalık olduğu için ben de tekrardan koşarak geliyordum. O esnada patlama olayının tam olduğu yere geldim de bir an patlama oldu. Tabii neyin patladığını ben de bilmiyorum. Ben bir iki saniye kararsız kaldım zaten girip girmemekte. O esnada zaten arkadaşımı gördüğüm için hani alevler içinde direkt içeriye girdim çıkartmak için. Zaten yaklaşamadım bile. Artık hani sesle söyledim hani benden tarafa gel, çık dışarıya diye. Sağ olsun hani bir şekilde dışarıya çıktı. Sonra esnaf arkadaşlarım, abilerim sağ olsun oradan yangın tüpleriyle yardım etti, söndürdü. İlk önce arkadaşa sıktık zaten. Sonra zaten dükkana sıktık hani içeride yanan bir şeyler falan var mı diye. Yani bizim şu anda gördüklerimiz, bildiklerimiz bu kadar. Hani neyin patladığını veya ne patladığı hiçbir şekilde bilgimiz yok. Sadece sobanın patladığını biliyoruz biz de.